Çek çek abi.
Nasıl çekeceğiz?
Çek. Lan çekiyorsun işte. Ya arkadaşlar az önce kardeşim yanlışlıkla şey yaptı ya. Neydi?
Abi.
Az önce yanlışlıkla videoyu kapattı vallahi arkadaşlar, kusura bakmayın.
İsmail.
Bilerek yapmadım. İsmail abi de kuzenimdir vallahi.
Çok çirkin kendisi.
Yo. Arkadaşlar uyduruyor adamı, size kötü tanıtıyor ya.
Hep ısırıyor beni. Öpme diyorum, öpüyor.
Çünkü seviyor.
Sevmez.
Ben bir şey sen de.
Ben istemiyorum sevmesin.
De de de.
Abi uzun sürdü ama ya.
Seninki kadar değil aslında.
Arkadaşlar şunun tipine bakın.
Ya. Ya hadi gel gel sen şeyi çekeceksin hadi.
Çok kötü tip var.
La senin yüzünden ne alacağımı unuttum ya.
Üstüne bir şey bile girmemiz zor. Ben giymemiş olabilirim. Giyemiyorum çünkü.
La bak giyerim görürsün ha.
Giy hadi. Arkadaşlar görür. Evet, bu da bizim televizyonumuz. İzlersiniz belki orada da. Ay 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 ay.
Hemen şu.
Ay ay. Karabuşta koça koça.
Şunun evinde yatalım arkadaşlar, gece oldu. Ben geceleri sevmem.
Ben de.
Bla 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 bla.
Bu yatıyor arkadaşlar şimdi.
Şöyle yattığımı gösterelim. Gör, gözüküyor mu arkadaşlar?
Tarantino değil.
Bak gel buraya, gel buraya.
Kaç tane kaç tane.
Arkadaşlar şu an normalde şey olacaktı. Normalde video düzgün olacaktı. Yani iki ev bir arada olacaktı. Maalesef kardeşim bir yanlışlık yaptı yanlışlıkla.
Ay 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 ay.
Ne ne aman güzel.
Hiç çekmedim. Abi şuraya basayım. Kırmızı yere.
Hayır. Vallahi küserim.
Abi ben çekemem ki işte.
Ya çekiyorsun işte.
Zor çekiyorum.
Ya çekiyorsun işte. Ay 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 çıktık derler Arkadaşlar şarkıyı da bilmeden söylüyoruz.
Ay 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 kaça besler o der o der. La.
Ne kadar güzel.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
O zalim dağa çıktık ve zalim.
Ay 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 ay. El öyle kaça besler o der o der.
Evimiz on numara gidiyor ama biraz küçük.
İyi.
Çok küçük oldu.
Arkadaşlar çok kötü ev yapıyorum. Çok ama çok kötü gerçekten.
Ya arkadaşlar ben köy evi yapıyorum.
Bu köycü biraz.
Biraz gidelim ya.
Abi uzun video sürdü.
Şöyle. E.
Benimki çok kısaydı.
<laughs> Lan seninki daha uzundu. Benimki çok kısaydı benimki.
Elim ağrıdı. Aa, kulağını da göstereyim.
Ya sen iki video çekeceğim. Ya yapma, izleyiciler tiksinecek.
Sizin kulağı, kulağı pis. Ama kulağı çok pis. Sen de benimkini göster.
Yo yalancı ya arkadaşlar, tam bir yalancı.
Arkadaşlar kapı nerede?
Daha yapmadım.
Zaten emin. Anne abi.
Asel anneyi göstersene.
Evet. Annem. Saçları çok güzel.
Anne seni YouTube'a şey yapacağız, ha yükleyeceğiz.
Anne. Annemin ayıp olan yerde
Nasıl?
göster. Onu söyleyemem ama.
<laughs>
Çünkü
Ya arkadaşlar güldürdü ya.
arkadaşlar bu çok öksürüyor. Gerçekten şunu da gösterelim dedik.
Hocam yalan. Hocam yalan.
Bakın şurada sivilcesi var.
Annesi videosu arkadaşlar, ben daha genceciyim işte, video diyor uyuduruyor ya.
Benim ayağıma bakın bir de.
Muhteşem bir çorapları var. Pardon, Türkçem kaydı.
Çünkü bugün yılbaşı, siz bilmiyorsanız size söyleyeyim.
Ne yılbaşısı ya? Uyduruyor ya.
Şaka yaptım, yalan söyledim.
La milleti böyle kandırma.
Yalan söyledim.
Sanki millet de inanacak.
Şarkı ekleyeceğiz.
<laughs>
Sizi çirkin.
Hayır, eklemeyeceğiz.
Ekleyeceğim.
Eklemeyi düşünüyordum ama konuştuk artık. Çok konuştuk.
Doğru. Abi. Hadi ya, elim ağrıdı.
Ya.
Tutamıyorum da zaten.
Tutuyorsun işte. Aslında ben seni daha çok çektim ha.
Yok.
Anne yok.
Ben önüme cam bile koymadım. Abi ya elim ağrıdı.
Ya sen. İkide bir söylenip durma.
Elim ağrıdı. Ya ne yapayım, elim ağrıdı.
Bana ne?
Ya anne bak şuraya basarım.
Şaka şaka şaka.
Şimdi.
Ya tamam ya.
Hemen bitir ya.
Ya arkadaşlar yanlış yere şey yaptık. Az kaldı az kaldı, camları ve şeyi koyacağız, bitecek.
Yoruldu.
Arkadaşlar benim evim mi daha güzel oldu?
Bir daha yapacağım. Bir daha yapacağım ben. Sen de bir daha yapacaksın.
Hmm, çatı, çatımız on numara bu arada.
Çatı çok güzel oldu bak.
Valla.
He. Ben böyle çatı yapamadığım için düz çatı yapıyorum. Bir de dam yaparım yani. Dam o kadar şey değil.
Dam kolay ya.
Dam kolay benim için.
Hemen şöyle.
Hadi ya bitir hemen.
Şurayı kapat. Buraları aç. Camımızı koy.
Abi hemen bitir.
Az kaldı. Arkadaşlar ev nasıl oluyor? Kim, kiminki daha güzel oldu yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu arada benimki daha güzel yani.
Yorumlarda öğreniriz arkadaşlar, söyler bize. Değil mi arkadaşlar?
Sö- evet.
Hmm.
Söylersin değil mi? Benim evim daha güzel bence.
Bakalım yorumlarda öğreneceğiz.
Abi saniye var. Çekim süre bitiyor.
Yok lan daha var. Ben seninkini sekiz dakika çektim. <laughs> Ya arkadaşlar ben bunu sekiz dakika çektim diyor.
Abi.
Ben seni çok çektim. Daha altı dakika, altı buçuk dakika falan olmuş.
Abi benim çok ağrıdı.
Tamam tamam bitiyor. Ya pembe kapı mı kullanacağım ben Allah rızası için? En güzeli bu kapıdır.
Ben pembe. Bomba kapı.
on numara beş yıldız. Hemen şöyle evimizin içi.
Abi hadi bitti mi?
Az kaldı.
Benim çok ağrıdı.
Ya tamam Asel. Asel bu video YouTube'a gidecek.
Çekemiyorum. İyi gitsin.
Çok güzel olacak.
Ya, elim çok ağrıdı.
Arkadaşlar videomuzu beğenir herhalde. Ya bitiyor bitiyor.
Yatağını da koy da hemen.
Ee, koyacağım.
Hı?
Asel. Arkadaşlar bu biraz zor tutuyor. Lan düzgün tut lan.
<laughs> Lan diyor bana bu arada.
Yalan yalan.
Bu yalan söylüyor vallahi. Lan dedi sessizce.
Yalan.
Onun evini beğenmeyi tu. Sen tükürürüm vallahi. Abi hadi.
Tamam tamam bitiyor.
Elim çok ağrıdı.
Bitiyor. Bitiyor. Bunu.
Ay, ah.
Şunları da koyunca bitecek.
İyi oldu ya. Abi tamam yeter. Ne koyacağım?
Az kaldı. Şurayı da kapatıyorum ve bitiyor.
Tamam bitti hadi.
Hayır.
Abi senin evin niye bitsin ki?
Kaç dakika olmuş lan? Tamam seninkine eşit oluyor.
Benimkine yakın. Ya hadi ya. Ya elim çok ağrıdı.
Ya arkadaşlar şuraya onun için bir oda daha yapıyorum.
Ya yapma ya.
Hemen şimdi bitiyor şimdi.
Oh, ya elim.
Arkadaşlar şimdicik bitiyor şimdicik.
Elim. Elim çok ağrıyor. Elim çok ağrıyor ya.
Tamam tamam az kaldı. Vallahi az kaldı.
Telefonu düşüreceğim. Ha.
Ya sen o kadar video izliyorsun, elin ağrımıyor, şimdi mi ağrıdı? He?
Ah.
Bana burada elim ağrıdı.
Ya. Anneye söylerim bak.
Şimdi evi de gösteriyorum, dışarıdan bitiyor arkadaşlar, evimin içi böyle. Burası. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar özür dilerim.
Dışı da böyle.
Özür dilerim. Biraz abartmış olabilirim.
on numara beş yıldız.
Tüh tüh. Ay ay.
Kapat videoyu, kapat kapat kapat, hepinize bay bay.
Satayım.